Dostlar, herkese merhabalar. 4 Kasım Salı akşam Kocaeli yarışları tahmin ve analiz videosuna hoş geldiniz. 9 koşulu bir Kocaeli programını birlikte yorumlayacağız. Kazançlı kuponlarla dolu bir program olsun. Şimdiden herkese keyifli seyirler, bol şanslar. 9 koşulu bir program var dedik Kocaeli'nde. İlk koşuyla birlikte saat 17.15'te birinci altılı ganyan başlayacak. 2 yaşlı Maiden İngiliz taylarına ait koşuda ben başlangıçtan hepsi diyeceğim durumu olan ve geniş oyun kuranlara da kapatmalarını önereceğim. Yani ya 7 numaralı tayı tek atacak ya da hepsi diyecektim çünkü 7 gelmezse gelen at ayıklanarak zor bulunur. Küçük şablonlar içinde öncelikli iki isme dikkat çekeceğim. İlki 7 numaralı Red Smoke. Bu safkanı Şeyda Ercan ekürisinin formasıyla görüyorduk. Son üçüncülüğünün ardından satılan tay yeni ekürisiyle ilk yarışına çıkıyor. 4 numaralı Millennium Falcon'da 3 boy geç çıkış yaptığı koşusunda yakın ara 5.lik elde etti. Bu durumu göz önünde bulundurun derim. Küçük bütçeli şablonlar için 7 ve 4 numaralı safkanları öngördüğüm birinci koşuda ben başlangıçtan taklaya gelmemek adına hepsi diyorum. İkinci koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının start alacağı handikap 16 mücadele. 1 numaralı Two Line'a küçük şablonların üstüne riske girebileceği bir isim. Son yarışında oldukça sert grupta Appreciate Proteon'un kazandığı yarışta bir hayli de cazip oranla elde ettiği ikincilik çok beğenildi. Bugün çok daha uygun grupta start alan safkan kilo dezavantajına rağmen fotolayabilir. Ben yanına iki rakip daha önermek istiyorum. Bunlar Tuğlayna'nın iki yarış önce arkasında bıraktığı isimler. 2 numaralı Immortal Pacific ve 4 numaralı Beyond the Epoch. Söylediğim gibi 1 numaralı Tuğlayna küçük şablonlar için riske girilebilecek bir isim. Benim tercihim ise 1, 2 ve 4 şeklinde. Günün 3. koşusu 2 yaşlı İngiliz taylarına ait kısa vade 7 mücadele. 4 tay katılıyor, 1 ve 4 numaralı safkanlar ekürü. Ben 3 atı da yazıp hepsi demek istiyorum. Küçük şablonlar içinde ayrım yapmayacağım. King Ferit kazandığı iki yarışında beğenmiştim. Özellikle bir önceki İzmir galibiyetinde birinciliklerine devam eder diye bekliyordum ama olmadı. 2 numaralı Lion Tomo King Ferit'in 5. olduğu yarışta dıştan yaptığı ataklarıyla kazanan Kızılcahamam Bey'in bir boy gerisinde ikinci kalırken bugün büyük şans sahibidir. 3 numaralı Mr. Çırak Kocaeli pistini seven bir safkan son İstanbul yarışında genel olarak üzerindeki beklentilerin uzağında koşarak 5. oldu. Sevdiği pistte etkili bir yarışa imza atabilir. 3. koşu için sıralamam 1, 2 ve 3 şeklinde. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın startının verileceği handikap 16 mücadele. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1400 metre kum pistte gerçekleştirecekleri yarışta 4 numaralı Çerdiğin benim banko yazıp önereceğim bir safkan.
12 gün önce katıldığı İzmir'deki son koşusunda ıslak olan kum pistte 3-4 boy startta oyalandı. Aprantisi yaklaşık 900 metre boyunca safkanı itmek durumunda kaldı, rakiplerine göre oldukça efor sarf etti. 100 civarlarında da sertlik yaparak ortadan bariyer dibine kaçan safkan benzer şeyler yaşamazsa maharetli jokeyinin elinde çok daha farklı sonuç alabilir. Yanına at yazmak isterseniz oldukça iyi bir form durumuna sahip kazanıp daha da moral bulan 1 numaralı Rigel'i değerlendirebilirsiniz. Ben bugün için 4 numaralı Çerdiğini yalnız bırakacağım. 5. koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılımıyla gerçekleşecek kısa vade 7 mücadele. Zor bir koşu. 12 numaralı İlaytay'dan bahsetmeyi düşünüyordum. Son İzmir yarışı başarılıydı ama önde yalnız kalacağını düşünmüyorum bu koşuda. Dündarzade İlaytay'ın önde rahat kaçmasına izin verecek bir safkan değil. Keza o izin verse 4 numaralı İlban Bey'i ve 1 numaralı Bay Tayland'a numarayı alma konusunda ısrar edecek safkanlar. 2 numaralı Uzun Dalga'da benim için son iki yarışı büyük bir hayal kırıklığı. O form durumu, o müthiş mücadeleleriyle elde ettiği ikinciliklerinin ardından Ankara'da Kocakaya'nın bindiği yarışta viraj dönülünce adeta duvara çarpmış gibi durdu. Hadi dedik gününde değildi, ardından İzmir'e gitti, orada da aynısını yaptı, pek güven vermiyor. Ama bugün vazgeçeceğim, çıkar gelir bu sefer de. Benim elim 5 numaralı Tuncer ve 6 numaralı Uçan Yaprağa gidiyor bu koşuda. Tuncer bariyerden yaptığı atakları rakiplerini geçmeye yetmese de üçüncülüğü elde etmesiyle grup dişine göre Uçan Yaprak son Ankara uzun mesafeli yarışı kesinlikle ölçü değil. Yani Tuncer gözümün içine bakmasa Uçan Yaprak'la cesur bir riske girebilirim. Sevdiği pist ve mesafede tanıdığı kantarmayla start alacak. Ama ben ikisine de şans tanımak istiyorum. 5. koşu için tercihim 6 ve 5 numaralı safkanlardan yana. Günün 6. koşusu 3 yaşlı İngiliz atlarının start alacağı handikap 16 mücadele. İki isme şans vereceğim bir koşu, ilk bahsedeceğim safkanı özellikle birinci altılı şablonlarınız için bütçe olarak sıkışmış yarışseverler tek olarak değerlendirmeye alabilir. Bu isim 4 numaralı Multiverse. Cazip oranla kazandığı yarışı sonrası İzmir'e gidip koştuğu yarışta 2-3 boy startta oyalandı. Bekleme yapıp gerçekleştirdiği özellikle son 50'deki ataklarıyla yakın ara üçüncülük alan safkanın devam eden bir formu bulunuyor. Rakip olarak gördüğüm isimse 1 numaralı Tizona. Dıştan yaptığı ataklarıyla Mega Love arkasında ikinciliği kurtaran safkan form bulmaya başlamış duruyordu, ihmale gelmez. Bu iki isim küçük şablonlar ve birinci altılı ganyan şablonlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci altılıda ise son ayaktaki bankoya ulaşmak adına bu isimlere ilave olarak 3 numaralı Megalove, 5 numaralı Monumental'ı ekleyebilirsiniz. Benim tercihim ilk altılı için 4 ve 1, ikinci oyun için 3 ve 5 numaralı safkanlar ilave.
Günün 7. koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına ait şartlı 5 mücadele. 3 numaralı SS Warrior artık gerçekten kazanması gereken bir safkan. Muhtemelen günün limanı olacak çoğu kişi tarafından tercih edilen. Kendisi de birçok insanda rahatlayacak artık bir kazansa. Son yarışında da dış kulvardan 200 geçildiğinde güçlü ataklarla gelip Wild Danger'la arasındaki farkı bir boya düşürerek ikinci kaldı. Bu yüzden zamanının gelip de geçtiğini düşündüğüm safkanı ben de birçok kişi gibi banko işaretleyeceğim. Yıkmak isteyen dostlar da 5 numaralı Sönmez Yiğit'le bunu deneyebilirler. 7. koşu için 3 numaralı SS Warrior Banko. 8. koşu 2 yaşlı İngiliz taylarına ait maiden mücadele. Öncelikli olarak 3 isme dikkat çekmek istediğim bir koşu. Bunlardan ilki 5 numaralı Steel Strong. Yarışa adapte olmakta gecikerek son 200'de halen 7. durumda olan Safkan buradan yaptığı etkili sprintiyle ikinci olurken çok daha iyi koşacak bir potansiyele sahip göründü. Kesinlikle ihmale gelmez. 2 numaralı Dragon Bread ise o da ilk metrelerde grubun gerisinde kalarak yarışa adapte olması biraz zaman aldı. Dıştan yaptığı ataklarıyla start aldığı ilk koşuyu 4. bitiren Safkan aynı şeyler olmazsa büyük iddia sahibidir. 1 numaralı You Got This ise ilk metrelerde aldığı liderliği 300'de rakiplerine yakalanarak devretti. Fotoya kadar düşen temposuyla 4. kalırken önde yalnız kalırsa dinçlikle bitirebilir. Bu üç isim küçük ölçekli kuponlar veya benim teklerimi yıkan dostlar tarafından değerlendirilebilir. Ama ben son ayakta da bir ismi yalnız bırakacağımdan dolayı bu koşuyu kendi oyunlarımda hepsi diyerek kapatacağım. Geldik günün son koşusuna. 9. koşu 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının 1700 metre kum pistte gerçekleştirecekleri şartlı 4 mücadele. 12 ismin katılacağı koşuda 10 numaralı Earthbender diğer tüm teklerimi yıkıp çok geniş ölçekli bir oyun kuracak olsam tüm oyunu üstüne kuracağım bir isim. Bir önceki İstanbul üçüncülüğüne hayran kalmıştım. Son metrelerde adeta kanatlanarak gelip aldığı üçüncülüğün ardından Kocaeli'nde tek bıraktım biraz fazla gecikince ikincilik elde etti. Yani son 400'de 10'unculukta olan Safkan dıştan yaptığı çok güçlü ataklarla gelip koşuyu ikinci tamamlarken kazanması çok yakındır. Dediğim gibi diğer tek önerdiği isimleri yıkar tüm oyunu buna kurarım büyük bir oyun yapsam. Siz de değerlendirmelerinizi bu doğrultuda yapabilirsiniz. Evet dostlar, 4 Kasım Salı akşam Kocaeli yarışlarını okuduk. Birden fazla safkanın ön plana çıktığı bir program oldu. Umarız faydalı bir çalışma olmuştur. Sizler de program hakkındaki düşüncelerinizi tuttuğunuz safkanları yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlerden ricam dostlarım kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Yani ciddi bir emek söz konusu dostlarım ve sizlerden istediğimiz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup beğenmek. Herkese bol şanslar diliyorum şimdiden. Ben Ataberk Yurtsever. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.